Evet arkadaşlar, uzun zamandır video atamıyordum. Şimdi yanıma bir yardımcı kameraman arkadaş geldi, sağ olsun. Sizlere bir video çekmek istedik. Meramızı görüyorsunuz, biraz engebeli ama gene de bu etçi ırklar için uygun yani, sıkıntı çıkartmayacak bir mera. Tabii şu anda Eylül ayındayız. Eylül'ün ortalarındayız. Meramızın besleyiciliği biraz zayıfladı ama gene de hayvanlarımız yani gerekli enerji ve proteinini karşılayabiliyor. Gördüğünüz gibi hayvanlarımız güzel bir şekilde otlamaya devam ediyor. Bu tip arazilerde yani etçi ırk yapılabilir. Etçi ırk yapılabilir bu tip arazilerde. Eğer güzel bir meranız yoksa, etçi ırk zor olur. Çünkü bu hayvanlar gezmeyi, özgür olmayı seviyorlar. Yani bunlara özgürlük lazım. Hem mera hem özgürlük lazım. Yani bunlar dağ, bayır devamlı gezmeleri lazım. O yüzden biz de elimizden geldiği kadar etçi ırka ağırlık verdik. Gerek tohumlama, gerek de önümüzdeki yıllarda bakalım duruma göre boğa kullanacağız. Yaylada kaldığımız için tohumlamaya imkanımız olmuyor. Veterinerin ulaşması sıkıntı oluyor. O yüzden boğa kullanmayı da düşünüyoruz. Allah izin verirse inşallah komple etçi ırka döneceğiz. Hayvanlarımızda şu anda simental melezi, montofon melezi anaçlarımız var. İnşallah bunları yakın bir zamanda Şavrole, Limuzin, Angus, Hereford bu tip etçi ırklarla sadeleştirmeyi düşünüyoruz bakalım inşallah. Eğer güzel bir meranız varsa yani bütün etçi ırkları yapabilirsiniz. Başka Adem arkadaşım, başka söylemek istediğin bir şey var mı? Senin de görüşlerinizi alalım.
Ben kamera çekiyorum.